Koca Mehmet dediğim kardeşim Yozgat'ta bir gün bir hatıramız var ondan. Bir arkadaşını derse getirmek istiyor. Arkadaş da çok sevdikleri bir arkadaşı diyor ki beni götürüp Nurcu mu edeceksin? Gitmem diyor. Tamam arkadaş gitme diyorlar. Geziyorlar, geziyorlar. Tam dershanenin kapısının ağzına gelince Salih kardeş çocuğu kakıyor. Büyük Mehmet kolundan tutuyor. Pencere demirleri vardı. Demirde tutmuş. <laughs> Böyle, böyle kalkıyor. Dedim ki lan herhalde yine dedim sarhoşlar geldi dedim. İndim ki Mehmet kardeşim arkadaşını ayaklarını yerden kesmiş. Omuzunu almış. Çocuk ayakları yerden kesilmiş, ihtiyar kalmamış ki. Anladım, fakat bir eli şeyde kalmış. Orayı da Salih kardeş bıraktırmaya çalışıyor. Demirdik. Ondan bizi harcıyorlar. Bizi bayağı kesillerin çarpıştığı gibi enerjimizi kaybediyor, yoksanlaştırıyorlar. Onun için biz ne yapacağız? Biz lastik gibi olacağız. Vursunlar bize, tükürsünler bize. Ehli imanın tükrüğü bize miski amber diyor ustad. Allahu Ekber. Demiyor mu? Öyleyse bu miski amberi tatmanın yolu bu işin sevdalısı olmak. Ve böylece Allah evlat verirse onun yolunda kullanmak, servet verirse onun yolunda kullanmak, şöhret verirse onun yolunda kullanmak ve böylece dünya insanına Allah'ın bu ilahi kelimetullahını ulaştırmanın yolunu arayıp ve böylece vazifemi yaptım mı? Peygamberimiz sonunda ne diyor? Görevimi yaptım mı diyor. Doğru mu? Ya çok mühim. Hele hele ki veda hutbesinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki ey nas, burada olanlar olmayanlara anlatsın, ola ki olmayanlar olandan daha iyi tatbik eder diyor. Bak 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 bak. Şimdi ben Risale-i Nur'ları bir marangoz kardeşimizden tanıdım. Ama Bekir Hacı Bayram'da ondan sonra gittik Ankara Kalesi'nde. O kardeşimiz marangozluğa devam ederdi. Ben o zaman terziliği, müzlüğü bıraktık, hizmete koştuk. Bugün Allah nasip edecekmiş. Cenab-ı Hakk'a şükür olsun hizmete vesile olmaya çalıştık. Şimdi bugün de dünya insanında öyle kabiliyetler, öyle insanlar var ki o insanlara ulaşmanın yolu tiklemek. Şu anda var ya, tikleyeceksin hemen, internette tikleyeceksin. Tanışmak, konuşmak. Bana cezaevinde mahkumun birisi dedi ki sen Nurcu değilsin dedi. Dedim ki ya bana Nurcu diyorlar işte, hapis olduk. Hakim bana sordu Nurcu musun dedi. Ben Nurculuk diye bir şey bilmiyorum. Allah peygamberi kitap kuran dedim. Ama Nurcu diyorlar. Bu Nurculuğu bilmiyormuş dedi. Nurcu, ben Nurcu bilirim dedi. Hiç namaz kılar, abdest alır, tuvalete gider. Namaz kılar, abdest alır, tuvalete. Sen dedi öyle ondan konuşuyorsun, bundan konuşuyorsun. Yataklar üzerinde sohbet ediyorsun. Ya O da öyle nurcu olacak. Ben de öyle nurcuyum arkadaş. He? Hem de güldürerek zindanda, hapishanenin içine mahkum sana ne diyor? Aman hocam diyor, kurban olayım seni Allah buradan çıkarmasın. Niye? Lan biz hapsolduğumuzu unutuyor diyor ya. Halbuki ben çıksam da sen eserleri bulup da hizmeti bulup da bütün kardeşleri odanın içinde gördüğün zaman değil mi ya? Çok mühim ya. Ya o bakımdan ne yapıyoruz? Ufkumuz gelişiyor. Himmetimiz gelişiyor. Üstad diyor ya, kimin himmeti millete ise o kimse tek başıyla küçük bir millettir diyor. Hemşerini kucaklıyorsun, memleketini kucaklıyorsun, ta Türk milletini, Türk insanlarını kucaklıyorsun, ümmeti Muhammed'i kucaklıyorsun. Hele hele diyorsun ki yaratandan ötürü bütün insanlığı diyorsun değil mi ya? Onun için de ve niye diyorsun? Çünkü Üstad Kur'an'dan aldığı hakikatlarla Rusya dinsiz kalamaz, dönüp Hristiyan da olamaz diyor. Bugün bakıyorum ki Rusya'nın Risale-i Nur'larla her türlü İslami faaliyetler yapılacak şu anda. Nerede komünizmin o, o günleri, demir perde günleri bitti bak. Öyleyse gel Rusya'ya yayın yapalım. İnternette yapıyor dersin kardeşim. Üniversiteler diyor. Ya Hasan üniversite kurduk işte. Yok bize, bizim malımızı gelsin benim karşıma bir otursun, bir diz çöksün, bir beni dinlesin. Ben bakayım, hoşuma giderse ona tanıtayım. Böyle şey yok. Haşa, haşa, haşa. Onun için ne yapacağım? İnternetten izlesin, doğru mu? Bayanı izlesin, erkeği izlesin, hastası izlesin, izlesin, generalı izlesin. Ya vaktiyle Sabah gazetesinde Risale-i Nur'u tefrika yapıyordu. Urfa Mevlidinde Nazım Gökçek kardeşimizle beraber Ünal kardeş dedi. Ünal kardeş bak dedi Sabah üstadı tefri, Risale-i Nur'u tefrika yapıyor. Şimdi, şimdi adam dinlemek istiyor. Biz kokluyoruz. Kuzusunu koklayan koyun gibi. Ben sana anlatayım mı anlatmayayım mı? Ben sana emzireyim mi emzirmeyeyim mi? Biz herkesi emziren koyun olacağız. Herkesi. Anladın değil mi? Himmet, göksümüzü açacağız. Herkese anlatacağız. Ta ki o insanların içinden öyle kimseleri çıkacak ki bakacaksın fersah fersah hizmette ileri gidecek ve Halid bin Velid olacak, Vahşi olacak, olacak, olacak. O da neyle mümkün? İşte elhamdülillah. Bugün Risale-i Nur'lar her taraftan bak patladı. Binlerce kişi al bakalım. Hodri meydan. Ne olacak? Sen izlemesi onu izler, onu izlemesi onu izler, öbürünü izler. Böyle böyle hiç olmazsa biz günlük gazete satardık. Gazete vasıtasıyla gittiğimiz esnaf kardeşlerimizin dükkanlarında anlatırdık. Derdik ki kardeşlerimizi muhafaza ediyoruz. Hiç olmazsa orada ders yapıyoruz. Derse vesile oluyor. Birkaç kelime olacak. İrtibatımızı devam ettiriyoruz diyorduk. İrtibatımızı. İfrat derecede irtibat ya. İrtibatımızı devam ettiriyor. Şimdi irtibat cebinde. Aç dinle. Hadi abi dinlesin, seni dinlesin. Ne kadar güzel.
Kusura bakma. Onun için Allah'ın verdiği bu nimetleri, bu gençliğimizi güzelce hizmete kullanıp hüsnü hatimeyle biz vazifemizi yaptık inşallah. Gelenler de çığ gibi. Şimdi bakıyorum biraz önce Mehmet kardeşimizi bana izlettirdiler. Koca Mehmet dediğimiz kardeşimizi. Koca Mehmet dediğim kardeşim Yozgat'ta Salih kardeşle beraber bir gün bir hatıramız var ondan. Bir arkadaşını ama kendi köyünden ama yakın köyden derse getirmek istiyor. Arkadaşlarını okuldan alıyorlar, geliyorlar. Geldikleri arkadaşlara istifade vesile oluyor ki bunlar da diyorlar ki yine Ünal abini oraya götürelim diyorlar. Arkadaş da çok sevdikleri bir arkadaşı diyor ki ben gitmem oğlum diyor. Beni götürüp Nurcu'ma edeceksin, gitmem diyor. Tamam arkadaş gitme diyorlar. Geziyorlar, geziyorlar. O da dershanenin nerede olduğunu bilmiyor. Tam dershanenin kapısının ağzına gelince Salih kardeş çocuğu kalkıyor. Büyük Mehmet kolundan tutuyor. Kaldırıyor, ayağı kapıdan zorla içeri tıkacaklar. Şimdi çocuk içeri girmemek için ahşap bir binaydı. De, pencere demirleri vardı. Demirden tutmuş. <laughs> Böyle, böyle kalkıyor. Dedim ki lan herhalde yine dedim sarhoşlar geldi dedim. Bizim kapıyı tuttuklarına göre meyhaneden bir kardeş geldi. Meyhaneden çıkan geliyor. Ondan sonra kapıya sarılıyor. Herhalde dedim ki bir sarhoş kardeş <laughs> birisi geldi dedik. Ben aşağı indim ki Mehmet kardeş arkadaşını ayaklarını yerden kesmiş. Omuzunu almış. Çocuk ayakları yerden kesilmiş, ihtiyar kalmamış. Anladım. Fakat bir eli şeyde kalmış. Orayı da Salih kardeş bıraktırmaya çalışıyor. Demirdik. Ondan sonra içeri sıkacak. Dur dedim, ne yapıyor Mehmet? Girmiyor abi dedi ya. Girmiyor dedi ya. Ondan sonra aşağı dedim ki ya bir dakika dedim ya. Olur mu kardeşimize böyle muamele yapılır mı dedim ya. Bırak dedim. Baktık ki lastikler patlamış. Lastiklerin havasını şişirdik. Tıpır tıpır yukarı çıktı. Anlattık orada doksanlık bir bant koyduk. Merdivenin başında anlattık, anlattık, anlattık. Ders oraya getirdik. Oraya kadar o getirmiş. Oraya da bize acil servis oraya geldi. Doğru mu? Yukarı çıkartmadık. Dur kardeşim dedik, orada doksanlık bant koyduk. Anlat anlat. Ders orada yaptık. Ondan sonra ders aldıktan sonra tıpış tıpış yukarıya çıktı. Kardeşimiz de bizimle beraber ne olmuş oldu? Ya bak şimdi ama şura var. Bura çok mühim. Ben gelirken Said Efendi'ye anlattım. Ve hatta bir kardeş tele, telefonda konuşurken anlattım. Ben Risale-i Nur'u tanıdıktan sonra Ankara'da Ulus'ta terzilik yapıyorum. Sabah işime gitmem lazım. Gece dersten çıktık. Taksim arabam yok. Otobüsle gidiyorum. Bir genç tanıdı. Hemen otobüsün içinde bir gençle tanıştık. Genci anlattık anlattık derken baktım ki genç fevkalade heyecanlı. Kardeşim dedim, ister misin gidelim dedim. Bunu daha iyi anlatan bir hoca dedim. Ondan dinleyelim dedim. Hemen ikinci durakta indik otobüsten, yürüyerek geldik. Nereye geldik? Said Özdemir abinin evine geldik. Abi dersten çıkmış, evine gitmiş. Evinde yatmış. Evinde yatmış. Ben kapısına vurdum. Kim o dedi. Abi aç dedim. Dedi ki kardeşim aç abi aç. Aç aç açtım. Buyur dedim. Abi şuna ders yap dedim.
Şimdi niye? Şimdi ben öyle bir meczup olmuşum ki diyemiyorum. Kim ki? Abi ders yap. Şimdi bu abi sabaha kadar uyumayacak. Hani. Gel ders yap. Bir daha getir. Bir daha getir. <laughs> Bak. Allah şimdi internete koymuş. Şu videoyu izle. Git gönder. Yok onu mu göndereceğim? Onu göndermezsen, onu izletmezsen bir gün senin de damarın tıkanır, tık gidersin. Kılcal damarlarında tıkanma olur. Anladın değil mi? Onun için insanın sıhhati damarlarının çalışmasıyla mümkün. Kanlarının hareketiyle mümkün. O hareketi sen yapacaksın ki senin tanıdığın arkadaşın ondan istifade etsin. Belki o daha fersah fersah ileri olacak. Onun için ne yapacağız? Ben şimdi bak alışkanlık adetimizdir. Ceplerimiz ağırlıksız olursa kendimiz semersiz zannederim. Muhakkak bir ağırlık olacak. Bugün internet yapamıyorsam da hiç olmazsa kitap taşıyorum. Kitaba eline veriyorsun. Diyor ki acaba virüs mü bulaştı? Acaba şöyle mi olur? Kitabı eline aldığın zaman da şöyle midir, böyle midir? Ama cebinde internet var. Tıkladığın zaman da doğru mu? Konuşuyorsun, konuşuyorsun. Bir gün ilk radyolarda böyle şey programları çıkıyordu. Boğaz yandan pazardan bal sattık geliyor. Bir çocuk koştu, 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 koştu. Spor ayakkabısıyla geldi. Hemen otobüs durur durmaz bindi otobüsün içerisine. Elini aldı bakıyor. Dedim ki senin bu kasetin burada ben anlatsam onu alır mı dedim. Almaz olur mu amca dedi. Ben de ona tuttum birinci sözü hikaye anlattım ona. Ondan sonra koşa koşa eve gidiyor. Otobüse indi, evine gidiyor. Evine ne götürdü? Evine gönderdim. Onu annesi izleyecek, babası izleyecek, diyecek ki oğlum ne güzel. Bismillah her hayrın başıdır. Biz dahi başta ona başlarız. Bileği nefsim şu mübarek kelime İslam nişanı olduğu gibi bütün mevcudatın lisanı haliyle bir zamanıdır. Evden al ders getir. Şimdi Allah o gün gönderdiğimiz mesajı bugün internette gönderiyor. Doğru mu? Onun için ne yapacağız? Daha çok kimseyle tanışma fırsatı bulacağız. Ne yapacağız? Sosyal yanımız gelişkin olacak. Etrafımıza, sağımıza, solumuza nerede bir ta ki münasebet kuracağız. Ta onları hizmetten haberdar edebilmenin yolunu arayacağız. Allah'a şükürler olsun. Ve böylece ne olmuş olacak? Bu insanlara vazifemizi yapmış olacağız. Tebliğ vazifesi. Vazifemiz tebliğ değil mi? Kabul ettirecek Allah'ın vazifesi. Neticesi Allah'a ait. Elhamdülillah.